Ben tedavisinde hastaların aklına en çok takılan soru iz kalır mı sorusudur. Evet, ben hangi yöntemle alınırsa alınsın mutlaka iz kalır. Bunun aksini duyarsanız bilin ki o kişi yalan söylüyor. Ancak her ben için en uygun yöntem seçilirse sohbet mesafesinden fark edilemeyecek kadar hafif bir iz kalır. Videoda gördüğünüz ben tedavisi izin en abartılı olabildiği yer olan kaş bölgesidir. Kaş, sakal, bıyık, saçlı deri gibi kıllı alanlardaki benler ameliyatla alınırsa çizgi şeklinde kıl çıkmayan bir iz kalır ve benin kendisinden daha kötü görünür. Kıl olan alanda radyo frekansla ben tedavisinde kıl kökleri etkilenmeyeceği için sakal, bıyık, kaş, saç neresi olursa olsun eski sıklıkta çıkmaya devam eder. Bu hastamızda kaşlar uzadığında olabilecek minimal iz uzayan kaşlarla kamufle olacak ve görünmez hale gelecek. Kafa derisinden radyo frekansla alınan benin yerinde saçlar uzadığında berber nereden alındığını dahi bulamaz. Hastaların aklına takılan ikinci soru ise ben aldırmak tehlikeli midir? Kesinlikle hiçbir tehlikesi yoktur. Hatta ben alındığında benden kaynaklanabilecek tehlikeler de ortadan kaldırılmış olur. Yani alınan ben artık olmayacağı için kanserleşme riski de olamaz. Her ne kadar halk arasında bene dokunursan kanserleşir gibi bir söz olsa da bunun bilimsel yönü yoktur. Tamamen yanlış bir düşüncedir. Bir de hastayı ameliyata razı etmek isteyenler beni incelemek için ameliyatla almak gerekir derler. Bu da bilimsellikten çok uzak bir yaklaşımdır. Videonun başlangıcında gördüğünüz gibi tedaviye başlamadan önce inceleme amaçlı parça alınabilir. Bu amaçla ameliyat yapmak son derece gereksizdir.